It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Herkese merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte düğmeli kek yapacağız. Şimdi yapılışına geçelim. İlk başta malzemeleri sayalım. dört adet yumurta, iki bardak un, bir buçuk, bir buçuk su bardağı şeker, iki bardak süt, bir çay bardağı, ay bir çay, bir çay bardağı yağ. Biz bu video bu kekimizi az yağlı yapacağız. Düğme şeklinde damla çikolatalarımız, kabartma tozu, vanilin, kakao ve şırınga. Şimdi yapılışına geçelim. dört tane yumurtamızın içine vanilimizi koyduk. Şimdi iyice çırpıyoruz. Vanilin yumurtanın kokusunu aldığı için ilk başta yumurtanın, e, yumurtamızla birlikte vanilimizi çırpıyoruz. Ondan sonra şekerimizi koyacağız. Evet, iyice köpürttüğümüz yumurtamızın içine yağımızı ve sütümüzü katıyoruz.
Evet, şimdi unumuzu katıyoruz. Kabartma tozumuzu katıyoruz. Evet, şimdi kakaoyu katacağımız kabımıza azıcık sıvıyken alıyoruz hamurumuzdan. Şimdi yarım su bardağı daha un ekliyoruz. Evet, şimdi borcamlarımıza karışımımızı döküyoruz. Karışım, karışımımızın içine bir, e, bir yemek kaşığı kakaomuzu kattık. Şimdi şırıngayla çekip kekimizin içine e, sıkacağız. Şimdi ilk başta şırıngamızı açıyoruz. İlk başta bir bunu yıkayalım. Ondan sonra yapalım. Şimdi düğmelerini yani damla çikolatalarımızı koyuyoruz.
Şimdi bunlar fırına gidiyor. Evet, iki yüz derecede ısınmış fırınımıza fırınımızı yüz seksen derece alıyoruz ve keklerimizi koyuyoruz. Evet, kekimiz pişti. Bu kekin adını ben koydum. Düğmeli kek. Şöyle bir düğmesini çevirelim. Evet, kekimiz bu şekilde oldu. Bir videonun, evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı, beğenmeyi, zil butonuna basıp diğer videolardan haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın, abone kalın. Görüşürüz.
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.